Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte WWE Mayhem oynayacağız arkadaşlar. Şu an biz şeydeyiz. Böyle pa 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 vuracağız Darok'a. Vallahi John Cena'da iyice. Pa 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 bir tane vuracağız. Şimdi buraya tıklamamız lazım. Öyle değil. Vallahi Darok vurdu. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Oğlum sen kimsin? Hadi bakayım. Yes man. Oğlum ben John Cena'yım abi. Robot. Already. Şöyle geleceğim, seni bir tane çakacağım var ya. Ne oldu lan? Ha, Tuğdan Jesmond. Davacı filiyor. Oraya. Dur. Vursana. Ne vur? Ne yapacağım abi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Abi ne yapacağım? He, ne oldu lan? You can't see me. You can't see me. Can't see me. You can't see me. Pat! Selamünaleyküm kameraman. 1 2 3. Zaten Darok GG. Darok GG. Analiz. Abi bu John Cena uzaylı, bunu alın burada. Kediler de uzaylı. Bak. Du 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 du. Yalnız bunlar nedir, bu güreşçiler böyle kendini seksi yapmaya çalışıyor, ben onu anlamadım. Ya da korkunç. Bak şuradaki kızıl saçlı var ya. O adam gibi böyle normal, ay kız gibi. Tam bir kız. Tam bir kraliçe. Daros, ay Darot demişim. Neydi lan onlar? Ben 50 şey mi gidecek ama? Neyse aldık. Loot. PUBG'deki loot olabilir mi? İnşallah Kevin Owens gelir ya. Kevin Owens. Kevin Owens. Kevin Owens. Kofi Kingston. Güzel güzel güzel. Lan bak 67 ya. Keşke High Flyer gelsin. Lan gerizekalı.
Kim gelecek? Nikki Bella gelsin. Senin ağzına sıçayım. Lan geç! Gerizekalı. Ne gösteriyorlar? Ya Kevin Owens gelmiş buna ya. Ana bendeki şey daha güçlü ya. Düt düt düt. Bu video 20 dakika arkadaşlar. Yani daha 10 dakika, 17 dakikamız var. Oha! Ben bu 17 dakikayla bu adamları bir gömşürürüm var ya. Üf, tadından yenmez. Kameramı açam mı ya? Yok. Videonun sonunda abone olun, kanala abone olmayı falan filan diye dedim. Açarım. Analiz, sen kimsin lan? Sen kimsin? Analiz. Ete pata patata. Woohoo! Oo, High Flyer çıktı abi. Frog Splash, Frog Splash. Koş pat. Hadi bakayım abi. Analiz. Sen kimsin lan? Sen kimsin? İyi, iyi, iyi. Analiz. Kaç, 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 kaç. Selamünaleyküm. Analiz. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kevin Owens, sen tam bir piçsin yani. Sen kim olabilirsin? Bu arada sansür geldi. Tap. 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 Ne oldu? Ne oldu lan? Ananı. Ne oldu lan? Sana sansür geldi herhalde. Yoksa gelmedi. Bir bakayım sansür gelmiş gelmiş. You can't see me. Bunun adı neydi? Goldberg miydi? Ben anlamadım. Alexa Bliss de var. Ya abi ama sansür gelsin, sansür, sansür. Siz göreceksiniz ama ben sansür koyacağım. Ya koymayayım, ne olacak zaten ya. Bakmazsanız. Bakmayın. Ben de bakmayacağım da böyle kör bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Gerizekalı. Bari bunun gibi sadece karnı gözükseydi piç. Oo, bir tane tokadı çarptı. Woohoo! Abi ne oluyor?
Oo, abi. Oyun o kadar seksi kızlar gördü ki. Oyun o kadar seksi kızlar gördü ki artık o da dayanamaz. Tweet Avril. O kim? O ne lan? Abi. Oğlum ne oluyor lan? Senin kafanı. Hadi hadi hadi. Luces press. Luces press. Luces. Reverse reverse. Reverse. Ne oldu lan piç? Lan sansür gelmedi bu sefer ya herhalde. Çünkü üstten bir sizi gözükmüyor ama üstten sansür getirildi, sansür getirildi diye bir şey geliyor da bu sefer çıkmadı herhalde, sansür gelmedi. Size gözüküyor mu bilmiyorum ama üstten bana bir bildirim geliyor. <gasps> Üstten bana bildirim geliyor. Sansür, sansür, sansür getirildi, sansür getirildi. Ay! Ne oldu lan? Ne oldu lan? Senin kafanı iyi be. Benim de hayallayacağım dile sokayım onu. Bu sefer sansür getirilmedi çünkü zaten küfür dedim. Koşu. Gezdik. Ya benim hesabım çıkacak diye altıma sıçtım. Çünkü orada görürler beni, hacklerler abi. Hacklerler, hacklerler. Hack yaparlar. Bu sefer sansür koymayan. Arkadaşlar bekleyin. Sansür koyanın ağzına sıçacağım. Arkadaşlar adama yazdım ki sansür koyma, herkes küfürümü duysun dedim. Adam artık işten çıktı. Coffee Kingdom. Sen ağzına sıçayım. Kadın senden güçlü ama. Seni güçlendireceğim. 73 yapacağım seni kadından. Daha güçlü olacaksın artık kadından. Woohoo! Gücüm arttı. Levelim de arttı. Seni. Neyse. Seni. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun mu ya? 20 dakika dedik ki. Neyse arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda kameram açık mı oynayayım yoksa açıksız mı oynayayım yoksa sadece video bitişinde mi açayım ne söyleyin siz. Yorumlara da yazın. Videolar uzun mu olsun uzun olmasın mı yazın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumlara çıksa yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Nefesim tükendi. Hadi görüşürüz.
Bay bay.